Cem Uzan, Doğu Perinçek. Bak Doğu Perinçek de. Doğu Perinçek de mesela.
Ben açıkçası ondan hiç hayal kırıklığına uğramadım çünkü ona hiçbir şeyim olmadı ya.
Bak bir ara bir ara o da şimdi o da o da çok ön plana çıkmıştı. Ben ona imza vermek için söz bile vermiştim. Sonra imza vermemiştim ama. Bir önceki seçim miydi, iki önceki seçim miydi? Öyle bir şeydi. O da muhalefette bayağı bir sivrelmişti zamanında. Ya diyorum ya işte herkesin kendi olayı var arkadaşlar. Şimdi Doğu Perinçek mesela FETÖ'cülerden çok çekti. Aşırı çekti yani. O içeri falan atıldı değil mi o? FETÖ, FETÖ'cüler yüzünden içeri atıldı falan.
Ergenekon savunmaları var şey.
E şimdi FETÖ'cülerle hükümetin arası açılınca adamın en büyük düşmanı FETÖ'cüler. O da FETÖ'cülere kim karşıysa onun hemen yanına geçti. E bizi böyle bıraktı, ne yapalım? Çünkü diyorum ya herkes kendi çıkarına do- doğru gidecek yani. Bunu öğrendik artık. E, o yüzden kimseye yüzde yüz bel bağlamayın yani.
Biraz Erdoğan'ın Rusya'ya yakınlaşmasının da payı var.
Evet.
Doğu Perinçek'in onun yanında yer almasının.
Evet.
Rus şeyini destekliyor çünkü Avrasya muhabbetinden. Öyle.
İkinci tur ne olur sence abi? Bence çok geç kalındı. Doğru adımlar yapıldı. Çok geç kalındı. Ne olacak göreceğiz.
Ya şöyle bir gerçek var bence.
Şu çok garip olurdu gerçekten.
Bütün
Kılıçdaroğlu kazandı ama meclis A K P'nin ne olacak acaba? Çok garip bir şey olurdu.
yine bugünden iyi olur da bence elbette.
Ne olur ben de merak ediyorum. Görelim.
Ha, şöyle bir bence gerçek var. Hani referandum olsa, yani o seçim kanununu hani konuştuk ya, Kılıçdaroğlu da çekilse, işte o anda çekilse ve Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olsun mu?
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Evet hayır şeklinde bir referandumla gidilse ve bütün seçmen oy kullansa bence net bir şekilde hayır orada galip gelir. Yani bu ülkede bence seçmenin çoğunluğu Erdoğan Cumhurbaşkanı olmasın istiyor.
Bence de. Bence de. Bence de.
Ya bir zahmet de artık istesin ya. Yani hani onu da de, diyemeden geçemedim. Bir zahmet de artık istesin. Neyse. Ama işte şey bahsi. Yani şu an ben Kılıçdaroğlu'nun konuşmalarını çok beğeniyorum. E, şu anki şeyleri, yani siyasi tavrı, işte Özdağ'la olan görüşmesi.
Onu evet onu baştan yapacaktı işte.
Bu keşke baştan olsaydı.
Helalleşeceğiz, kucaklayacağız. Ya abi Türkiye'desin sen ya.
Ha ya ille de her yere böyle harala gürele çıkmasına gerek yok Erdoğan gibi.
Türkiye'desin sen ya.
Ama en azından şu tavrı koymuş olsaydı çok daha net böyle çizgileri olan, ha yani gidecek falan.
Suriyeliler gidecek diyor ya mesela. Onu önceden koyacaktı abi.
Aynen öyle. Bu olmuş olsaydı bak yine bile şey ilk turdan da Kılıçdaroğlu açısından da belki iş bitebilirdi. Hani çok evvelden itibaren seçimden böyle bir tavırla girilmiş olsaydı, masa başka olsaydı. Bak aday yine Kılıçdaroğlu olmasına rağmen arkadaşlar dediğim.
Demirtaş vesaire söylemleri yapılmasaydı.
Ha Demirtaş söylemlerine girilmeseydi. Ya bu ülkede H D P'ye oy veren insanların da ekonomisi kötüye gidiyor. Bu ülkede onlar da Bizim yaşadığımız pek çok problemi A K P'den ötürü, Erdoğan'dan ötürü onlar da karşı karşıya kalıyor.
Evet. Söylemese oy vermeyecekler miydi sanki ya?
Yani hakikaten o kadar da şey değil yani. Elbette Mansur Yavaş'a da oy verecekler. Kılıçdaroğlu'na da oy verecekler Erdoğan karşısında. Vereni verecektir yani yine. Ama bakalım ya, ben e, ümitsizlik pompalamak istemiyorum. Kendim pazar günü, geçtiğimiz pazarda sabah sekizde ben sandık başındaydım. Benim sandığın tutanakları falan da tamamen doğru çıktı. Ondan emin oldum. Yine aynı şekilde bu, bu pazarda oyumu da kullanacağım. Sandığıma da sahip çıkacağım. Hepinizi de ben bunu yapmaya davet ediyorum arkadaşlar. Ülkenin iyiliği için yapın. Yani o aday bu aday için değil. İradenize de sahip çıkarsınız. Umarım istediğimiz gibi bir ülkede değişim olur. Şöyle bir benzetme kullanılıyor abi. Ben buna hak veriyorum.
Alperen, ilk tur sonucu sizce temiz bir sonuç muydu? Arkadaşlar o da yani iki milyon oy çalmadılar herhalde değil mi? O da biraz olayı sulandırmaktı yani. Aradaki fark kadar oy çalınmadı herhalde, çalınsa bile. Yani seçimden önce biz onu zaten tahmin etmiştik. Şimdi bir yerler mutlaka bir yerlerde böyle çuval çuval oy çalınıyor ya. Onları gösterecekler, ondan sonra diyecekler ki aa bizim anketlerimiz aslında doğruydu. Değildi. Bizim anketlerimiz aslında doğruydu. Bak işte çuvalla oy çaldı. O kadar çok oy çalamazlar abi. Ya isterseniz açık yapsınlar. Gene bir şey değişmez.
E, Alperen de bu benzetmeyi kullanmıştı Instagram storiesinde. Aynı şeyi söyleyeceğim. Ben de Caner Kara'dan e, dinledim. Canlı yayında dile getirmişti. Size yirmi santim bıçak saplandıysa ve dişiniz ağrıyorsa dişçiye gitmezsiniz. Ben güzel bir benzetme olarak buldum bunu. Ne yaparsınız? Önce o bıçakla uğraşırsınız yani. Şu anda artık bilmem kaçıncı döneminde Erdoğan'ın iktidarının artık bize türlü türlü başka türlü sıkıntılar, yani güvenlik problemleri, ekonomi ekonomi zaten geldiğimiz hal ortada, başka türlü problemler yaşatacağını düşünüyorum. Bundan bir memleketi kurtarmamız lazım. Ardından biz emin olun yarın Kılıçdaroğlu'na da muhalif oluruz. Oluruz yani daha ilk gününde Cumhurbaşkanlığının onunla da mücadele ederiz.
O zaman da linçi yeriz büyük ihtimalle.
Yarın bir gün
Siz gizli A K P'lisiniz falan diye.
ya kimle ak Aköcü diyenler olur.
<laughs>
Bugün karşı çıkıyoruz A K P'ye, yarın Aköcü diyen. Geçmişte FETÖ'yle her türlü şeyi yapan adamlar karşısındakilere FETÖ'cü, FETÖ'cü de, deme cüretini ve yüzsüzlüğünü buluyorsa memlekette her şey olur.
Geçmişte iktidarın kucağına oturanlar açılım döneminde yetmez ama evet diyenlerin şimdi bize, bize gelip siz A K P'lisiniz demesi.
Tabii ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Her türlü ittifakı altı yapmaları beraber. Neyse arkadaşlar, umarım bu pazar günü lehimize bir şey olur. Ama zor olduğunun da ben altını çizeceğim. Yani çünkü biraz maalesef ki geç kalındı gibime geliyor yani.
Çok geç kalındı. Geç kalındı ama görürüz.
Aynen.
Ya doğru doğru adımlar atıldı. Doğru adımlar atıldı.
Şey önemli.
Umarız ki e, Özdağ ile de anlaşılır. Şöyle bir dörtlü masa nasıl olur abi?
İnce, Akşener, Özdağ, Kılıçdaroğlu değil mi?
Nasıl olur?
Abi zaten bak saydım sana.
Olması gereken o. Olması gereken oydu yani. En başta olması gereken oydu abi.
Bazlı bir masa olurdu.
En başta olması gereken o.
Aynen.
Ötekiler kim abi? Al Saadet'i de hadi. Al Saadet'i de o şey olsun. Onu da ben vereyim hadi sana.
Hadi şey A K P'den kopana ya- ge- gelir falan.
Onu ben vereyim sana. Ha, onu ben vereyim sana, tamam.
<laughs>
Akşam pazarı. Emine Ülker Tarhan'ı unutma abi, evet.
Siyasetten artık şey yapmış, uzaklaşmış. Tedavi oluyormuş.
<laughs> Güntekin Onay ne olacak?
Güntekin Onay'ın şeyi S üç minisini vereceğiz.
<laughs> Güntekin, Güntekin Onay'ı yanlışlıkla söylemişler bir yerde değil mi harbiden de?
Abi evet evet. Şey dedi. Şirin Payzın yanlış söyledi. Nevşin Mengü yanlış söyledi. Adı Güntekin Onay kaldı ya. Çok iyi ya. O bizim arkadaşlar sürekli yayınlarda Jaws Bix'i falan öyle dile getirdiler. Cüneyt Özdemir Güntekin Onay diyor falan. Bir tane şey yapmışlar. Klip yapmışlar.
Röportajda da falan soracak. Güntekin Onay hakkında ne düşünüyorsunuz falan edecek çaktırmadan.
Bir klip yapmışlar böyle. Herkes yanlış söylüyor. Güntekin Onaycı. Sonra Güntekin Onay'ın karizmatik fotoğrafları falan geliyor. Adam da programda sormuşlar. Siz ne düşünüyorsunuz falan. O da eğitim önemli falan anlatıyor öyle.
Güntekin Onay spor spikeri miydi ya?
Aynen.
Spiker miydi yoksa spor yorumcusu falan mıydı?
Sunucu diye ben biliyorum. Yani ayrı bir tanımlaması değil.
Evet, sunucu değil mi? Çok sempatik bir birisi miydi o ya? Dur bakayım.
Aynen aynen. Yaz bak.
Yanlış hatırlamıyorsam sempatik bir abiydi. Güntekin.
Onay. Heh, bak çıkıyor Turkish Journalist.
Abi inşallah oğlan muhabbeti ne? Oğlana niye o kadar kızmış falan diye sormuş. Oğlan dediği için kızmışlardır abi.
Ama siyasetçilerin böyle tavır göstermesi,
Harun Güntekin Onay'ı sorular canlı yayında Cumhurbaşkanı yardımcısı olacakmışsınız ne düşünüyorsunuz diye. <laughs> Ona bakarız abi videolarda.
siyasetçilerin böyle hani sert bir tepki göstermesi bu tür söylemlere aksine o söylemi evet ters teper daha çok söyle şey gibi düşünün.
Bakayım bulmaya çalışayım. Ha, sen söyle abi. Ters teper. Streisand Effect.
Ee, küfreden bir ünlü hani kızıyor böyle bütün yaptıklarınıza.
Streisand Effect işte.
Onunla ne uğraşırlar?
Evet.
Sürekli aynı şeyi yaparlar bu sefer.
Ben mesela faşist Efe Aydal demeyin diyorum.
Faşist Efe Aydal deniliyor. Ama sen yine hani şey yapmıyorsun.
İçkiliydi bilmem ne demişler. Aynen, içkiliydi bilmem ne muhabbeti. Aynen.
Hı. Sen hani şey tepki versen ne faşisti lan bilmem ne falan böyle.
<laughs>
Hep öyle tepki versen o gör curcunayı.
Güntekin Onay Cumhurbaşkanı yazmışlar abi.
Aynen aynen.
Güntekin Onay.
Bak en üstteki bak o heh, aynen aç onu.
Şu mu?
Güntekin Onay seçim vaatlerini açıkladı. Nivedelikle yapılması gerekenler bu ülke için şu. Bir. Yargı reformu. İki. Eğitim reformu. Tarım reformu. Hayvancılık reformu. Depreme yönelik tedbirler falan. Bütün bunlar adım yapılacak.
Abi bu arada daha düzgün konuşuyor Uysal.
Deneyimli spor habercisine bu açıklamayı yaptıran şey adının Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal'la sürekli karıştırılması.
Şey, yanlış anlaşılmasın. E, Güntekin Onay'ı için söylemiyorum ama büyük parti küçük parti gerekmiyor.
Twitter'da da T T olunca beIN Sports'taki programda İsmail Şenol konuyu gündeme getirdi. Halk senden bir açıklama bekliyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı olup olmayacağın konusunda bazı söylentiler vardı. Böyle bir düşüncen var mı abi? Güntekin Onay da isim benzerliğini ve hakkında atılan tweetleri açıklığa kavuşturdu. Birisi şey yazmış, istifa et Güntekin Onay. <laughs> Ne olmuş yani, yine ne yapmış? Meğerse yine Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal'ı kastediyorlar. Evet, Gültekin onunki. Benim de dedemin ismi Gültekin, kuzenimin de ismi Gültekin. Aynı olmasın diye Güntekin koymuşlar Reşat Nuri.
Bunu Jobs'ın yaptığı edit mi vardı? Güntekin Onay'ın.
Heh.
Çok iyiydi o ya.
Ne olmuş yani, yine ne yapmışım demiş. Bu aday olsa yüzde altmış alır demiş. İstifa et Güntekin Onay. Nereden? <laughs> Tayyip'e Çakar yazmışlar. Nurullah.
Türkçü solcu reis var ya. Tipi de, A K P'si de, Amerika'nın Hulusi'si diye konuşan.
Şey diyor o, o değil mi? Siz bayram harçlığı mı veriyorsun o dayı mı?
O odur herhalde. Aynen.
Pos bıyıklı falan böyle.
Aynen aynen post bıyık. Abi bir şey diyeyim mi? Gördüğüm yani nadir...
<laughs> Emret kadına. <laughs> Emret kadına.
He?
Harbi, o, oradaki dayıya benziyor harbiden.
<laughs> Falaya benziyor.
<laughs>
Emredecek ulan. Abi gördüğüm nadir gariban solculardan.
İşte gerçek solcu.
Abi evinden falan böyle fotoğraflar paylaşmış adamın.
İşte gerçek solcu.
Yani adam gayet böyle şey bir hayat yaşıyor. Sıradan bir hayat yaşıyor.
Bak bizim bir kafe vardı abi. E, beni de seven. Komünist adamlar gerçek komünistlerdi yani. Gerçek komünistlerdi. E, harbiden işte para önemli değil. Hepimiz kardeşiz. Paylaşım yapalım, paylaşalım vesaire battılar ama.
Ya,
Ama batınca gerçek komünist olduklarını anladım yani.
ya ama şöyle bir şey var abi. Ben o hani şu eleştiri yapılıyor ya. Komünistsen ona göre yaşayacaksın. Hani ilkelerine göre. Ya bu kadar hani kapitalist bir düzende var olamaz ki. Yani şey gibi düşün. Mesela şeriatçı olup ha, o zaman ona göre yaşa deniliyor ya hani insanlara. Öyle yaşayan pek yaşayamıyor. Hani selefi oluyor böyle ama mahkemeye gidemez mesela. Hani anlatabiliyor muyum?
Şöyle kapitalist kapitalist ülkede mesela Amerika'da e, komünist hayat yaşayabiliyorsun.
Çok zor bir durum yani.
Komün. Yani yerleşken oluyor. Orası komple komünist olarak istersen yapabiliyorsun ama tam tersi olmuyor.
Ama toplanman lazım işte o kadar insanla.
İşte to- toplansınlar bir zahmet o zaman.
Şey yaptı ya o, e, Osho tarikat gibi bir yeri kapadılar.
Hmm. Onlar çok yaptılar.
Yani o tür özgürlük orada var da
Şunu soruyor. Okan Bal, komünist ülkede doktor ile mühendis aynı parayı mı alıyor demiş.
almıyormuş abi. Ben biraz baktım yani bu meselelere. Çok böyle ezbere eleştirilen şeyler de var. Ama şey de bir gerçek. Ya bence şu olmalı. Temelde burada bir sıkıntı var. Tabi bunları böyle daha oturaklı belki doğru düzgün eleştirmek, şey yapmak gerekir de.
Oo Bill Reis hoş geldin.
Abi burada mesela bir ilaç bulanın, bir icat bulanın vesairenin, bir teknolojik gelişme yapanın mükafatlandırılması kapitalist bir sistemde daha mümkün. Bu mükafatlandırma olmadan diğer insanlar da buna teşvik edilemez. Yani şeyi düşün. Bugün günümüzde mesela Bill Gates'ten örnek verelim. Windows'tur vesairedir. Bu adamın pek çok katkısı var.
Elon Musk olsun veya işte SpaceX'idir, Tesla'sıdır, odur budur. Bu adamlar ultra zengin. Ama niye bir şeyler de bulmuş vaziyetteler, satıyor. Karşılığını da alıyorlar. Bu adamların karşılığını alamadığı bir tabloda belki yönelmeyeceklerdi bile böyle işlere.
Ya olamazdı. Bu sistem olmasaydı olamazdı abi.
Abi, aynen bence de öyle.
Şimdi şöyle diyorlar, kapitalist sistemde işte insanlar işte yerlerde sürünüyor, evsiz kalıyor. Hepsi doğru. Orman kanunu gibi, o da doğru. Mesela şey derler ya, e, şey yapıyorlar.
Bence biraz doğru da değil ya. Yine bu sistemde insanlar şey oluyor ama
Mesela Amerika'da ben de çalışmıştım. Harbiden aldığım böyle maaş ucu ucuna yetiyor. Çünkü her şey para. Yani her şey para. Yani aşı olacaksın otuz dolar falan. Ve gerçekten mesela işte atıldığın zaman çok kısa bir sürede evsiz kalabiliyorsun. Yani homeless olabiliyorsun. Para biriktirme falan zor. E, ama önü de çok açık. Yani orada doğdun, orada büyüdün, orada yaşadın falan. Önü de çok açık abi.
kazanırsan da fena.
Kazanırsan da önün de çok açık. Yani şeyde komünist sistemde veya işte benzer diyelim sistemlerde her şey biraz daha böyle ortalama oluyor.
Evet.
Ben şeye benzetiyorum mesela özel kanallarla T R T kanalları. Şimdi T R T kanallarında şeydir ya, böyle rezalet yoktur.
Aynen.
Hani özel kanallarda işte götünü elleme, bir işte salam yedirme, işte e, göğüslerini avuçlama, her türlü rezillik vardır.
Salam yedirme.
Ya da YouTube'u düşünün arkadaşlar. Yok işte kardeşimin suratına oturdum, yok bilmem ne yaptım ama çok kaliteli niş programlar da oralarda.
Evet. Aynen öyle.
Ama devlet televizyonlarına baktığın zaman hepsi böyle ortalama.
Ortalama.
O yüzden evet daha az sürünen insan var ama en büyük gelişmelerde kapitalist sistemden çıkıyor. Bir de şey, verimlilik az ya kapitalist sistemde. Çok fazla para israfı yapabiliyor insanlar ve gerçekten icat yapmak istiyorsanız israf yapabiliyor olmanız lazım.
Evet.
Bir sistem geliştirmek istiyorsanız milyonlarca doları çöpe atabilmeniz lazım.
Kal.
O önemli.
Bir de abi şunun bence biraz
Verimliliği çok fazla düşünmemeniz lazım yani. Büyük projeyi düşünmeniz lazım.
şunun ben bence biraz farkına varıldı.
Düşünebilmeniz lazım daha doğrusu.
Mesela bugün refah düzeyi tamamen oturmuş bir ülkeyi hayal edelim. Yani halkının refah içinde yaşadığı, bir yandan sosyal devletin de olduğu, e, Avrupa'dan bir ülke diyelim. Yani ne olsun? Hani Almanya diyeceğim ya Hollanda diyeyim, Lüksemburg diyeyim vesaire. Yani halkının genel olarak sefalet çekmediği, kolay kolay da kötü bir duruma düşmediği İsviçre vesaire de diyebiliriz. Şimdi bu ülkelere mesela daha sosyalizm lazım mı? Değil. Adamlar çünkü o kapitalist sistemde de kimse yine rezil olmayacak şekilde herkesin de hani toplumda
Onlara karma sistem diyebilir miyiz peki?
tam bence diyemeyiz ya. Kapitalizme bence daha yakın yani her türlü. Yani sosyal bir şey de var.
Ya da Türkiye için mesela. Türkiye kapitalist mi yoksa karma mı?
Türkiye'de abi tartışma çok ya. Türkiye'de tartışma çok.
Karma ekonomi mi?
Ya yine şey ekonomi devlet tekelinde değil.
Hı
Ama devletin çok fena müdahalesi de var. Depo mepo basıyor. Yok markette girip zabıta şey yapıyor. Fiyat denetimi yapıyor. Ben çok saçma buluyorum bunları. Ya insanlar bence biraz şunu gördü bak. Sosyalizmin falan yükseldiği dönemlerde abi bu sanayi devrimindeki işçi hakları falan yok yani. Rezalet. Hani hakikaten ihtiyaç varmış işçilerin grev yapmasına da ayaklanmasına da haklar edinsinler. Bugün e, bu iyileştirilmiş haliyle kapitalist sistemde uygulanabiliyor. Yani bir işçi mahvolmadan yine para biriktiriyor, geziyor, tozuyor, özel hayatına şey ya harcayacağı, eğlencesine de harcayacağı, yeme içmesine de harcayacağı, dünyayı gezmesine de harcayacağı parayı edinebiliyor.
Ya şey oluyor, neden bilmiyorum. Komünist ekonomi kullanmaya çalışınca e, sürünüyorlar. Süründükleri için ortak sefalet, yani ülke de sürünüyor.
Ortak sefalet oluyor yani.
Süründükleri için işçiler de sürünüyor. Neden bilmiyorum. Sebebini bilmiyorum. Yani ekonomistlere sorsak ekonomistler tabii bunu çok daha net söyler. Ben şimdi kafamdan tahmin anca söyleyebilirim. Ama mesela şeyi biliyorsunuz, Çin sonradan şeye geçti ya, o da karmaya geçti. Baktı yani Mao'dan sonra e, adamlar aç kaldılar yani. Nefesleri kokuyor. Shenzhen'i belirledi ondan sonra. Shenzhen'i saldılar. Siz istediğiniz gibi kapitalist şirket kurun, her şeyi yapın.
Ve ekonomik belli bölgeler yaptılar da onu detayını bilmiyorum.
Evet. Ve ondan sonra adamlar coştular yani. Şu anda dünya devi olmalarının sebeplerinden bir tanesi o.
Ama ya hani orada çalışan birinin durumu nedir falan onu da çok bilemiyorum yani.
Evet, durumu çok iyi değilmiş diyorlar ama ben şunu da merak ediyorum abi. Ki onu yaşayan varsa veya tecrübe eden varsa söylesin. Orada çalışan biri versus Türkiye'de aynı işi yapan biri mesela.
Benim Çin'de ha, işçi olmayan, yönetici olan tanıdığım var.
İşçilik. İşçilik. Hı hı.
Düzenim çok iyi diyor.
Tabii. Tabii adamlarda para çok var ya, düşün.
Yani yönetici.
Para çok olunca çok da dağıtabiliyorlar. Ama işçiler mesela, çünkü hep şey derler ya işte slave labor bilmem ne falan derler ya.
Sweatshop bilmem ne.
Sweatshop derler. Hani oradaki sweatshop'larla bizim buradaki mesela onun muadillerini kıyaslarsak hangisi daha iyi bilemiyorum.
Bazı yerlerde dört günlük çalışma düzenine de geçildi biliyorsundur.
Nerede?
Cuma günü <laughs> nerede söyleyin? <laughs> Cuma günlerine de tatil yaptı.
Türkiye'de mi Çin'de mi?
Hayır, Japonya'da bildiğim kadarıyla bazı firmalar geçti.
Hı.
Belçika'da yanılmıyorsam öyle şey oldu.
Evet, Cuma mübarek gün sonuçta.
Yani üç gün hafta sonu ve daha verimli çalışıldığı söyleniyor.
Benim sıfır gün. En güzeli sıfır gün arkadaşlar. Pazar günü bile Aikido yapıyoruz. İşini seviyorsan sıkıntı yok ki.
Ya benim de
İşini seviyorsan. Bak şu an mesela sıfır gün diyorum ama işte yap, iş bu yani. İş bu olunca sıfır gün tatilde oluyor yani.
aynen. Ben de işim için de bir yandan buradayım işte. Hani hukuk bir şeyi de bürosu da benim adıma olunca böyle esnek çalışma durumları oluyor.
Evet. Ya freelancer'ın arkadaşlar. Freelancer'ın benim en sevdiğim yanı o aslında. Freelancer'ın şeyi yoktur. Biz de şu anda freelancer'ız aslında. Proje bazında çünkü para kazanıyoruz. Bizim tatilimiz yoktur. Biraz fazla işkolik oluyoruz ama gene de bence daha rahat. Benim açımdan yani yedi güne bölmek. Birincisi o güzel. Bir de abi cumartesi pazar çalışabilme lüksü.
Hı.
Ben cumartesi pazar çalışmayı çok seviyorum. Çünkü cumartesi pazar hiçbir şey yapamıyorsun abi.
Pazar hiçbir yere gidemiyorsun. Bugün hafta içiydi. A V M Hilltown'a gittik, ne kadar doluydu. Pazar orada yürüyemezsin abi.
Hmm.
Mesela. O yüzden bunlar da güzel bir şey. Freelancerlığı tavsiye ederim yani. yedi gün çalışabilme lüksü. Çünkü yedi gün çalışıyorsun. Küçük küçük çalışıyorsun. Ufak ufak çalışıyorsun.
Gece çalışabiliyorsun.
Gece çalışabiliyorsun.
Denge.
Ayaklarını uzatıyorsun.
Ben de öyleydim. Yani üç yıl boyunca hep freelance olarak çalıştım İstanbul'da ama
Sen F I'den olmadığın için.
evet, biraz zordu o zamanlar.
<laughs> Ve daha da artacak tabii evden, bilgisayardan çalışmalar falan. Gizli işsiz çok demiş. Gizli işli de çok. <laughs> Freelancer değilim, evden çalışıyorum. Bu da çok rahat. Evet, kesinlikle. Bir de şey bizim gibiler için arkadaşlar. Mesai olmaması. Bunları mesela hani mesaili, ondan sonra ofise gitmeli falan çalışmak benim gibileri kasar. Benim gibileri zor. Kendimizi kasarız ama bir şekilde yaparız. Birçok kişi için abi freelancer çalışmak imkansız. Çünkü abi öz disiplin istiyor ya o. Kendi kendinin patronusun. Kendi kendini kırbaçlıyorsun abi. Kendi kendini ittiriyorsun çalış diye. Birçok kişi bunu yapamıyor. Öz disiplin olmadığı için de, ama varsa da kendi içinizde çok güzel bir şey. Yani süper bir şey. Bazı durumlarda mesela diyorum ya, mesela çekime gideceğim. İnanılmaz midem ağrıyor. İki büklüm olmuşum artık yani. E, ama ben maaşlı bir adam değilim. O yüzden telefonla arayıp da kusura bakmayın benim midem çok ağrıyor gelemeyeceğim diyemiyorum abi. Seve seve gitmek zorundayım. Yum, böyle sıkıyorum abi şeyimi, midemi. Arkadaşı çağırıyorum. Abi diyorum sen benim çantamı al. Eve geliyor. Bu şekilde bu şekilde gidiyoruz şeye, çekime. Gece kulübü sahnelerinden bir tanesini öyle çektik. İşte bunu yapabiliyorsan bu rahat hayat senin oluyor. Hani şey derler ya, büyük rahatlıklar için küçük küçük rahatsızlıklara katlanmak zorundasın diye. Küçük küçük rahatsızlıklara katlanacaksınız arkadaşlar. O yüzden diyorum gençken vaktinizi iyi harcayın. Daha gençken bu disiplini edinin. Yani ben lisede hatırlıyorum. Lisede müzik yapardım ben. O zamanlar E J'lik vardı. Yeni çıkmıştı. Şu an E J'lik terimi kullanılmıyor sanırım. Mesela Fruity Loops'un en eski versiyonları işte Dance E J, Rave E J, Magix Music Studio. Oralarda müzik yapardık.
Nasıl bir şey o?
Fruity Loops'a benziyor, böyle koyuyorsun üst üste.
He.
Sample'ları koyuyorsun. Kendin sample'lar yapıyorsun vesaire. Şu an zaten herkes orada yapıyor. Artık herkes bilgisayarda yapıyor yeni versiyonlarında.
Hmm.
Artık anormal bir şey değil. Onları yapardım. Ondan sonra üniversitedeyken kitap yazdım yani. Hiçbir zorunluluğum yoktu benim. Arkadaşlar otururlardı. İşte içerlerdi deniz kenarında. Ben eve gelirdim. Evde kitap yazardım yani. Ve çok ilginç bir şekilde bana çok kolay geliyordu o. Kendimi zorlamıyordum bile. Uf ya gitmem lazım. Keşke şurada arkadaşlarla otursam. Hoşuma bile gitmiyordu yani. Rahatsız hissediyordum kendimi. Arkadaşlarla oturduğum zaman. Şu an yapmam gereken bir iş var diye. Kitabı öyle yazdım. Bunları yaptığınız zaman oluyor.
Diyorum ya arkadaşlar, bunlar önemli şeyler. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Sizin hayatınızdaki en önemli şeyler bunlar. Birinci sıralarda bu olması lazım. Ondan sonra düşüneceksiniz daha sonraları. Veya işte kendi ailenizdeki kendi ilişkileriniz daha önemli yani. O yüzden diyorum sırf siyasetten dolayı annenizle babanızla kavga etmek çok saçma bir şey. Çünkü sizin kendi aile ilişkiniz işte siyasilerin birbirleriyle ilişkilerinden daha önemli.
Evet. Ya özellikle seçim zamanı şöyle bir problemle evet karşılaşan insanlar oldu.
Millet çıldırıyor. <laughs>
Oy kullanacağı yere işte gidiyor. Ailesinin evi oluyor genelde orası. Farklı düşünce oluyor. Aileyle tartışma, kavga, sürekli aile tarafından mesela baskı ile karşılaşanlar oluyor. Ben şeyi öneriyorum. Din ve siyaset konusunda sizi dinlemiyorlarsa, karşıda çıkıyorlarsa aileyle tartışmaya gerek yok yani arkadaşlar. Fikirlerinize de yanaşmıyorlarsa he deyin geçin. Kendi hayatınızı kurduğunuz zaman zaten o aile evinde kalmamaya başladığınız zaman artık çok etki edemiyorlar size. Tartışmaya şeye değmez. Yani kırarsınız, üzersiniz, dinlemiyorlarsa, dinliyorlarsa ne ala o zaman anlatın derdinizi, fikrinizi ama öbür türlüsü değmez yani. Bence şey yapın. He deyin geçin.